Caz müziğinde emprovize tekniğini geliştirmek isteyen vokalistlerin öncelikli olarak bol bol dinlemesi gerekiyor. Bol bol caz sololarını dinlesinler. Nefesli enstrümanlar yanı sıra işte piyanosundan hatta davula kadar ne çalmış, ne yapmış, ona transkripsiyon denir, deşifre etmek. Daha önce caz tarihinde birçok ünlü solo vardır. Biraz araştırırlarsa o soloların notalarına da erişebilirler. Notalar eşliğinde mesela o soloları dinlemek, analiz etmek, ezberlemeye çalışmak en iyi çalışmalardan birisidir. Öncelikli olarak yani duyduğunuz şeyi analiz edip taklit ederek onu performansını yapabilmeniz lazım. Bu iyi bir öğrenme tekniği olarak, hani ezberleyip sürekli sahnede onu söylemek için değil, o yanlış bir şeydir. Çünkü cazın hani o doğaçlamanın zaten ruhunda olan şey spontane o an yazıyor olmanızdır o melodileri. Armonik çalışmaların olması lazım. Yani eğer armoniyi de biliyorsanız o zaman scat yaptığınızda, doğaçlama yaptığınızda seçeceğiniz cümleler çok daha zengin olacaktır ve daha fazla seçeneğinizin olduğunu bildiğiniz zaman tabii ki daha derinlikli müzikal cümleler kurabiliyor olacaksınız. O yüzden çok iyi dinlemek, iyi şekilde armonik kuralları bilmek ve onları çalışmak ve tabii ki en önemli kısmına bol bol performans yapmak, grup içinde soloları, o belli bir trafiğin nasıl ilerlediğini, bunları deneyimlemek sadece gerçekten de grupla birlikteyken, bir piyanist bile olsa yanınızda ve karşılıklı doğaçlama çalışsanız son derece faydalı bir çalışma olacaktır. Performans son ayağı oluyor yani. <laughs>